Kemak'ın sunduğu Duamız Bir programı devam ediyor.
Kısa bir aradan sonra sevgili seyircilerimiz tekrar beraberiz. Kıymetli hocam, özellikle bir önceki bölümde İslam kardeşliğinin bugünün anlamında getirdiği sorumluluklar ve bir anlamda da kardeşliği bozacak davranışlardan sakınmak ve bunların neler olduğu üzerinde kısa ve ana öz olarak durdunuz. Fakat bildiğimiz sizin dünyadaki İslam ümmetinin, İslam coğrafyasının problemlerini ve bu problemlerin gayrimüslimler tarafından hiçbir zaman çözülmediği, fayda getirilmediğini özellikle döne döne altını çizdiniz. Ama şu anda öyle bir konumdayız ki biz, şu anda komşumuz Suriye ve bura İslam ümmeti. Ve orada gerçekten bir acı sıkıntılar ve bir dram yaşanıyor. Evet. Ve buradan insanlar ülkemize göç etmişler. Ve bizim şehrimizde de şu anda bu göç eden insanlardan, kardeşlerimizden büyük bir oranda var. O rakamı inşallah sizden alacağız. Ancak şunu ifade edeyim. Siz de bu çadır kentte bildiğim kadarıyla ilgilenen şehrimizin özellikle gönüllü kuruluşları içerisinde kanat önderlerindensiniz. Ve özel bir ilginiz var. Bu noktada ülkemize, şehrimize, insanımıza, bu kardeşlerimiz adına söyleyeceğiniz mesajlarınızı ve orada insanlarımızı söyleyeceğiniz böyle çok ender yaşanabilecek bir hatıranızı almak istesek neler söylemek istersiniz?
Şimdi hocam ben birkaç olay var çok etkilendiğim. Bir tanesi sanıyorum 2 yıl kadar oldu. 2 yılı buldum bilmiyorum. Hakkari'de askerlerimiz bir minibüste giderken normal bir trafik kazası oldu. Dereye döküldü askerlerimiz. Allah rahmet eylesin. Şehittirler inşallah. Orada köy kadınları vardı. Hakkari'li köy kadınlar. Koştular.
Askerleri kurtarmaya çalışıyorlar. Bir askeri kucağına aldık, bir köy kadını. Asker diyor ki anne benim elimi bırakma diyor. O köy kadını da diyor ki bırakır mıyım evladım? Sen tam benim oğluma benzersin. Biz aslında buyuz. Bizi birbirimizden ayıramazlar. O Suriye, çadır kent. Elhamdülillah haftada bir gün gidiyorum. Hatta zaman zaman oturup sanki bir aile gibi kendilerle biraz da moral olsun diye oralardan bahsediyorum. Kendileri dinliyorum. Tabii ki büyük sıkıntı. Halep'teydi. Halep'te bir fırın bombalandı. 80 küsür insan orada ekmek almak için sıraya geçmiş. 9-10 yaşlarında bir kız çocuğu yaralanmış, enkazın altından çıkarıyorlar. Çıkarırken yamme, Araplar böyle konuşur. Anneciğim diye bağırıyor. Gözyaşlarıyla izlemiştim o manzarayı. Şimdi nasıl tahammül edersin? Nasıl bir iş? Masum bir insan. Şimdi o çocuklar buralara bize sığınmışlar. Biz millet olarak Osmanlı'dan beri hep baba milletiz. Hatta Mısır'da bir hocamız bana öyle demişti. Osmanlı bizim babamız, baba vefat etti, biz de yetim kaldık dedi. Ve nahnu eytam diyorlar kendileri Arapça. Biz de yetimiz diyorlardı. Şimdi elhamdülillah ben Maraş'ı görüyorum. Diğer illerimiz de öyledir. Hakikaten bir ensar, muhacirin kardeşliği yaşanıyor. Nedir? Şehrimizde pasaportlu gelip kiraya oturan Suriyeli kardeşlerimiz var. Ben bunları hiçbir zaman için mülteciler demedim. Çadır kente gittiğim zaman da misafirlerimiz dedim, kardeşlerimiz dedim. Hutbelere, vaazlara başlarken de misafir kardeşlerimiz diye hitap ettim. Bakıyorum şehirde oturan kardeşlerimiz zaman zaman pazar yerine iniyorlar, alışveriş ediyorlar. Birçok esnaf onların alışverişinden, ufak tefek alışverişlerinden diye para da almıyor. Allah göstermesin, bir gün ben de böyle olabilirim diyor. Bu öyle olacağından değil, inşallah olmayız. O içinden gelen bir şefkattir, merhamettir. Allah'ın merhamet ve şefkati bize yüklemiş. Bizim kalplerimizde var o. Çadır kente gidiyoruz. Bazen böyle hoş olmayan sözler de oluyor. Nedir? Şöyle bir şey kandırıyorlar, yayıyorlar. Efendim Birleşmiş Milletler işte veriyor da Türkiye bize veriyor mu acaba tamamını falan şeklinde böyle şeyler oluyor.
Evet.
Geçen bir gün dedim ki artık asla dedim. Türkiye ne Birleşmiş Milletler, ne Fransa, ne Almanya, ya Amerika. Türkiye sizlerin öz kardeşlerinizdir. Hiçbir gün size mülteci olarak bakmadı, bakmaz. Siz bizim kardeşlerimizsiniz. Siz muhacirsiniz, biz de ensarız dedim. Orada bir zat var. İnanın beni dış kapıya kadar yolladı. Biz dedi, hakikaten dedi, işin gerçeklerini bilemiyorduk, bilmiyorduk. Dış kapıya kadar yolladı. 2 hafta üst üste beni dış kapıya kadar yolladı. Ayrılırken de kucaklaştık, ayrıldık. Tabii biz de onlara karşı elimizden geleni yaptık. Hamdolsun yapıyoruz. Valiliğimiz de yapıyor. Diğer sivil toplum kuruluşları da yapıyor. Biz de yapıyoruz. İlk geldikleri günler Allah'a şükürler olsun. Allah'a şükrediyorum. Maraş halkına, Maraş sanayicisine teşekkür ediyorum. 3000 kişi civarında insanın elbisesini, ayakkabısını giydirdik biz vakıf olarak. Bu konunun dışında bir şey ama konu kardeşlik olduğu için uyum olur diye söylüyorum.
Evet hocam.
Ve Maraş halkı da bunun için seferber oluyor. Tam bir Ensar muhacirin kardeşliği olmasa da Ensar ve muhacirin kardeşliğine benzer bir kardeşlik yaşanıyor. Benzeri yaşanıyor elhamdülillah. Burada Maraş halkına da çok teşekkür etmek lazım.
Evet hocam.
Zengini fakiri. İnanın eminim ki evinde 2 yatağı olan bir aile oraya bir Suriyeli kardeşimiz gelmişse yatağının birini ona götürüyor. Bundan da haberdarım. Yani vakıf olunca sık sık gidiyoruz, geliyoruz, yanıma geliyorlar, haberdar oluyoruz bundan. İşte bize gerek olan da budur. Ümmetin birliği derler hocalarımız kürsülerde. Ümmetin birliği. Ümmet birliği olmazsa Irak'taki ölür acımazsın, duymazsın. Suriye bombalanır acımazsın, duymazsın. Şöyle de düşünelim. Yani geçmişte aynı çileleri biz çekmedik mi? Osmanlı'nın çöküş dönemlerinde Pakistan'dan bir haber geliyor. Diyorlar ki yardım edeceğiz. Ve orada Eyüp neydi? İkbal, Muhammed İkbal.
İkbal, Muhammed İkbal.
Bizim Mehmet Akif'imizin seviyesinde bir mübarek insan. Hilafete yardım edelim, Osmanlı'ya yardım edelim. 500 bin insan meydana toplanıyor ve cebinde herkes neyi varsa atıyor ortaya. Bilezik, küpe, yüzük, para. Bir tanesi çıkıyor. Efendim benim verecek bir şeyim kalmadı. Bir paltom var, acaba kabul eder misiniz diyor. Tabii ki kabul ederiz diyor. Adam sırtındaki paltoyu çıkarıyor, ortaya koyuyor. İşte İslam kardeşliği budur. Elindeki yüzüğü, elindeki bileziği kulağındaki küpeye atıyor insanlar. Cebindeki çocuğunun nafakasını atıyor insanlar. Biz de bunu yaptık, yapıyoruz.
Onlar da bize yaptı, yaparlar da. Eğer ümmet şuuru, kardeşlik şuurunu bilinçlendirirsek, bu bilince ulaşırsak daha güzel şeyler olur. Ha, burada şu demek değildir ki, şunu söyleyemeyiz. Yani sadece Müslümanlara yardım edilir. Öbürlerine yardım edilmez mi? Edilir. Öbürlerine de yardım ediyoruz. Ederiz. Öbürler dediğimiz çok ayıp bir laf oldu ama kalplerin tasarrufu Allah'ın elinde. Bir insanın midesi var mı? Var. Demek ki yemeğe ihtiyacı var. Elbiseye ihtiyacı var. Canı var mı? Can taşıyor mu? Var. Öyleyse onun da rahmete, şefkate, merhamete ihtiyacı var. Tedaviye ihtiyacı var. Ona da gideriz. Maraş'ın tabiriyle iki ayakta ödünç alır gideriz. Gittik de elhamdülillah. Gittik de.
Kıymetli hocam, hakikaten güncel, güncel olduğu kadar da anlamlı, güzel bir cümlelerle ifade ettiniz. Ben de hocama sözü vermeden önce bir tespitte kısa ifadede bulunmak istiyorum. Bir gün müftülükte oturuyoruz. Bu kış günü rüzgar çok esmiş, Maraş'ın bir deli boyrazı olur zaman zaman. Çadır kenti birbirine katmış. Maraş'ın halkı oraya seferber olmuş. Kardeşlerimiz üşümesin diye. Battaniyeler, ayakkabılar, elbiseler adeta taşınıyor. Fakat bunun ötesinde telefonu eden şahıs şunu söylüyordu. Hocam ne olursunuz, kardeşlerimiz çadırda çok çok acı, çok sıkıntı içerisinde donuyorlar. Camilerden bir dua eder misiniz Allah'ın yardımının gelmesi için? Bu rüzgarın sekinete ermesi için bir dua eder misiniz diye kardeşleri adına dua talebinde bulunan bu necip milletin insanlarını görüyoruz. Allah yardım edenlerden razı olsun. Kardeşlik demek, paylaşma demek, kardeşlik demek, birbirleriyle manen ve maddeten gönül bağı kurabilmek.
Bu geçen hafta Cuma günü hutbemi okudum. Camiden çıkacağım zaman Çadır kentte birkaç kişi geldiler. Biz dediler Türkiye'yi destekleyici bir müzaharat diyorlar geldiler. Yürüyüş yapmak istiyoruz dediler. Ben dedim ki bu hafta Miraç Kandili, siz öyle tezahüratla falan uğraşmayın. Oturun bol bol Kur'an okuyun, bol bol dua edin. Dua bizim için daha önemli falan şeklinde.
Müminin silahı.
Daha önemli falan şeklinde şey yaptık arkadaşlar.
İnşallah bu gönül bağı, bu birliktelik kardeşlerimize olacak inşallah.
Tabii. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz.
Evet.
Yani ben hep şunu söylerim.
Bir cumhurbaşkanı sokaktaki temizlik işçisine muhtaç, temizlik işçisi de cumhurbaşkanına muhtaç. Biz Suriye'ye muhtacız. Biz Irak'a muhtacız, onlar bize muhtaç. Almanya bizden alıyor bir takım şeyleri, biz de onlardan alıyoruz. Rusya bizden alıyor, biz de onlardan alıyoruz. Dünyada herkes birbirine muhtaç. Onun için huzur ve istikrara dikkat etmek lazım. Huzurun olmadığı bir yerde istikrar olmaz, istikrarın olmadığı yerde yatırım falan da olmaz. Para da kazanamaz kimse.
Evet. Hocam müsaadenizle özellikle vaktimizin de sonuna doğru yaklaştık. Ben İsmet Kalkan hocamdan.
Ben İsmet Hocam'ın hakkını aldım bu hafta.
Evet. Özellikle ama sohbet çok anlamlı, pratik ve güncel olması hasebiyle çok da güzel oldu. Özellikle İsmet Kalkan hocam, hocamın da söylediği anlamda genel programın bir de özeti anlamında İslam kardeşliği noktasında görev, sorumluluklarımızı böyle temel başlıklarla kısa ve öz olarak ifade etmeniz gerekirse neler söylemek istersiniz hocam?
Evet, teşekkür ederim. Bu arada Umre'ye gitmeden önceki bir televizyon programında Ali Hocam hakkını bana vermişti. Ödeştik diye düşünüyorum bu sefer. Efendim, yani gerçekten Ali Hocam güncelleyerek, İslam kardeşliğini güncelleyerek izah etmeye çalıştı. Buradan şu söylenebilir. Eğer yeryüzünde Allah'ın nizamına bağlı, Peygamberin sünnetine gönül vermiş bir kardeşler topluluğu olmazsa, yeryüzünde adaleti tesis edecek, zulmü ve fesadı ortadan kaldıracak bir topluluk olmayacak demektir. Dolayısıyla Peygamberin وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, ey Habibim biz seni alemlere rahmet olarak gönderildik denmesinin de aslında anlamı budur. Yani Allah'ın Resulü aramızda yok. Ama hala Allah'ın Resulü'nün tesis ettiği İslam kardeşliği görevini ifa ediyor. Bu anlamda sadece bu kardeşlikten Müslümanlar değil, aynı zamanda bu topraklar üzerinde, yeryüzünde yaşadığımız, yeryüzünü ve havayı birlikte soluduğumuz, inanan inanmayan bütün insanlar aslında bu kardeşlikten istifade ediyorlar diyebilmeliyiz. Şimdi İslam kardeşliği sadece inananların birbirlerine karşı hak ve sorumlulukları olan bir kardeşlik değil. Aynı zamanda İslam kardeşliği tesis edilmesinin akabinde kendileriyle birlikte olan, ellerinin ulaşabildiği her yerdeki insanlara karşı görevlerini ifa etmek durumunda olan insanların efendim oluşturduğu bir mekanizmanın adıdır İslam kardeşliği. Yani basit bir olgu ya da sadece inananların birbirlerine karşı yapmak zorunda oldukları hak ve ödevler anlamına gelmiyor. Peygamberin alemlere rahmet olarak gönderilmesi ile alakalı bütün insanlara aslında şefkati, merhameti, adaleti tevzi etmek anlamında bir mekanizmanın adıdır diyebiliriz. Şimdi tekrar genelden özele dönersek, zaman zaman İslam kardeşliği anlatılınca cemaatimizden bazıları ama hocam filanca insanı da mı seveceğim? Evet mümin ama şöyle şöyle yaptı ya da hala şöyle şöyle yapmakta diye onun olumsuz yanlarını, kötü tavırlarını, kötü ahlakını dikkate vermek suretiyle evet bu da mümin ama ben bunu da mı sevmeliyim dediklerini müşahede ediyoruz. Burası çok önemli. Yani İslam kardeşliği denince akla şu şeyi vermek lazım misali. İyiler iyilerle geçinir. İyilerle kötülerin bir arada olduğu yerde yine geçim belki ihtimal dahilindedir. Ama kötüyle kötünün anlaştığı hiç görülmemiştir. O halde ahlakı kötü olan kardeşimize karşı biz de kötü bir tavır sergileyecek olursak orada anlaşmadan, orada dayanışmadan, orada yardımlaşmadan söz edilemez. O halde üzerine düşen hak ve ödevleri yerine getirmeyerek sui ahlak ve sui muameleye sebep olan kardeşlerimizi de onları yeniden kazanmak adına sevmeli, onlara karşı kardeşlik hukukunun gereklerini ifa etmeliyiz. Allah Resulü bize bunu emrediyor. Allah bize bunu emrediyor Celle Celaluhu. Estağfirullah. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ ayeti Peygamber Efendimizin şahsında aslında bize de söyleniyor. Şayet ey Habibim Allah'ın rahmeti olmayaydı da sert davranaydın, göreydin o insanları hiç etrafında dururlar mıydı? Hepsi dağılıp giderlerdi. Öyleyse o haşin kalpli bedevi insanları alemlere rahmet olarak gönderilen peygamberin etrafında İslam kardeşliği çerçevesinde bir araya toplayan şey aslında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın af ve hoşgörüyü muamelesinin merkezine alan efendim uygulamasıydı. Yine ayet-i kerimede Allah-u Teala müminlerden aynı şeyi istiyor. Vel kâzimînel gayza vel âfîne anin nâs.
Evet, öfkesini tutanlar. Vel kâzimînel gayz, yani öfkesini kontrol edenler. Bizim için bu özellikle de içinde bulunduğumuz şu günlerde çok da önemli bir mesaj ifade ediyor. Öfkelerini tutanlar. Vel âfîne anin nâs, insanları affedenler. Bu insanlar yönetilenler olabilir, yönetenler olabilir. İnsanları affedenler övülmüş oluyor ve devamında Cenab-ı Hak vallahu yuhibbul muhsinin. Şimdi biz biraz evvel iman etmeleri sebebiyle müminleri sevmenin şahsi bir tercihimiz değil, dini bir görev olduğunu ifade ettik. Şimdi Allah'ın sevgisini kazanmak adına Müslümanı sevmek önemli bir yol taşı. Çok önemli bir şey. Netice ne olmalı? Allah'ın da bizi sevmesi olmalı. Yani neticesi Allah'ın bizi sevmiş olması. Peki Allahu Teala bu ayette ne diyor? Vallahu yuhibbul muhsinin. İyi işler yapın. Aman ha kötülüğe sebebiyet vermeyin. Çığır açmayın. Çünkü Allah kötüleri sevmez demiyor da burada en azından. Allah ancak iyileri sever diyor. Yani iyi olmaya gayret edin. Birbirinize karşı muamelelerinize dikkat edin. Aşırı aşırılığa gitmeyin. Af ve hoşgörüyü muamelenizin başına alın diyor. Bir başka ayeti kerimede Celle Celaluhu ve la testevil hasenetu ve la seyyi'e, hiç iyilikle kötülük ya da iyilerle kötüler bir olur mu? İdfa billeti hiye ahsen. O halde sen kötülüğü iyilikle defet. Yani kötülük edene kötülük et demiyor. Kötülük edeni iyilikle defet. فَاِذَا الَّذ۪ي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ وَلِيٌّ حَم۪يمٌ.
Adavetun kendine.
Adavetun. فَاِذَا الَّذ۪ي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَم۪يمٌ.
Kendine.
Şayet böyle yaparsan bir de bakarsın ki aralarında adavet ve düşmanlık olan iki kimsenin arasında sıcak bir arkadaşlık ve dostluk hasıl olmuş demektir. Yani durum şu. Biz gerek müminleri, gerekse aslında müminlerin şefkat, merhamet ve adaletine muhtaç olan bütün dünya insanlarını sevmeliyiz. Ama bu sevgi onların kötülüklerini sevmek anlamına gelmiyor. Yunus Emre'nin de dediği gibi yaradılanı hoş görürüz, hoş gördük yaradandan ötürü. Yani insanlara hoş muamele etmek, insanlara sevgi ve merhamet çerçevesinde muamele etmek, onlara rıfk ile muamele etmek, onların yaptıkları kötülükleri tasvip etmek anlamına gelmez. Kötülüklerinin muhakemesi, muhasebesi ayrı ama yaratandan ötürü insanı sevmek ve onun ihtiyacı olanı ona vermek ayrı bir erdemdir. Bu erdem ancak İslam kardeşliğinde var. Zaten vurgu yapmaya çalıştığımız şey de bu. Efendim, Madem ki müminin mümini sevmesi hem alemi İslam hem de alemi İslam'ın merkezindeki İslam kardeşliğine muhtaç olan aleme efendim bir mesaj veriyor. Öyleyse kardeşlerin birbirlerine karşı efendim ödevler nelerdir? Şöyle kısaca maddeler halinde arz edelim. Bunlardan birincisi insanların birbirlerine sevdiklerini haber vermeleri. Hani biraz önce hadis-i şerifte Peygamberimiz ne buyuruyordu? Birbirinizi sevin. Ama sevmek kolay bir sanat değil aslında. Zor bir sanat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de madem ki birbirinizi sevmeniz imanınızın kemali için gerekli, o halde birbirinize selam verin buyuruyordu. Ama insanın kalbinde sevgi yoksa ya da öfkesini kontrol edemiyorsa selam vermesi mümkün müdür? Değil. Selam vermesi mümkün değil. Selam veremediği gibi karşısındaki insana seni seviyorum demesi de mümkün değil. O halde selam vermeli ve kardeşimize seni Allah için seviyorum diyebilmeliyiz. Eğer selamı esirgiyorsak onu sevemiyoruz demektir. Eğer sevemiyorsak imanın zevaline sebebiyet verecek bir hata ve kusur içindeyiz demektir. Bunu aslında konuları uzatmak mümkün. Vaktimizin bittiğini işaret ediyorlar. Dolayısıyla ben Hacı Veyiszade Hazretleri'nin selamıyla bitirmek istiyorum sohbetimizi. Hacı Veyiszade Hazretleri Konya'nın evliyasından. İstanbul'a hastalığı sebebiyle tedavi olmak için gittiğinde efendim hastaneye giderken evden çıkıp yolda hastaneye giden yol üzerinde tanıdığı tanımadığı herkese selam verirmiş. Esselamu aleyküm, esselamu aleyküm. Oğlu demiş ki babacığım zaten hastasın ve zaten burası Konya değil, halk seni tanımıyor. Selam vermek zorunda değilsin deyince evladım Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tanıdığın tanımadığın herkese selam ver buyurmadı mı? O bizden daha iyi bilmez mi dini? Ben peygamberin sünnetine tabi olarak herkese selam veriyorum der. Ertesi günü insanlar nereden duymuşlarsa dün selam veren insanların ve selam veren insanın bir Allah dostu olduğunu, dolayısıyla onun selamını ve duasını almanın çok önemli olduğunu aralarında konuşurlar. Sabahleyin daha evinden çıkmadan Hacı Veyiszade, İstanbul halkı onun hastane güzergahına giden yolu üzerinde selamlaşmak ve onunla musafahalaşmak için sıraya girmişlerdir. Bu bizim için çok önemli. Efendim birbirimize selam verelim. Birbirimize sevdiğimizi ilan edelim. Bu sevginin hatırına birbirimize af ve hoşgörüyle muamele edelim. Aşırılıklarımıza, öfkemize lütfen bir çeki düzen verelim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi cümlemizin üzerine olsun inşallah.
Evet.
Sevgili seyirciler, bugün programımızın konusu İslam'da kardeşlik bilinci idi. Asr-ı Saadet'ten günümüze, günümüz toplumuna Kur'an ve sünnet bütünlüğü içerisinde Müslüman kardeşlerde bulunması gereken o şahsiyet ve kimlikte esasında yeri olan, pratik hayata yansıyan özellikle bir takım değerler ifade ettiler. Özellikle Ali Hocam, günümüz Müslümanlarının birbirlerine olan sorumlulukları ve birbirlerine karşı olan duyarlılıklarının döne döne altını çizdiler. Ve İslam coğrafyasının halini, birliğini, dirliğini, kardeşliğini bozanların, zalimlerin, münafıkların fitne ve fesatları sonunda ne gibi sıkıntılara düştüklerinin acı sonuçlarının ifadelerini, ümmetin nasıl çektiğini ve İslam kardeşliğinin bozulması sonucunda İslam ümmetinin ve dünyanın ne gibi sıkıntılar karşısında kalacağının ifadesini zikrettiler. İsmet Hocam, Kur'an ve sünnet bütünlüğü içerisinde özellikle Kur'an ve sünnet ekseninde İslam kardeşliği ve İslam kardeşliğinin getirdiği sorumluluklar üzerinde durdular. İşte bu tespitler çerçevesinde kardeşlik duygularıyla bir hayat yaşama dua ve temennileriyle biz de sizlere hoşça kalın, Allah'a emanet olun diyoruz efendim.
Kemak, Duamız Bir programını sundu.